Bugün sizi gerçeğin kabustan daha korkunç olduğu bir yere, Colorado'nun sessiz Penrose kasabasına götüreceğim. Orada rüzgarın paslı bir tabelayı gıcırdattığı terk edilmiş bir bina var. Return to Nature cenaze evi. Burası insanlara doğayla yeniden birleşmeyi vaat etmişti. Ancak bu vaadin ardında çürümeye terk edilmiş sırlar yatıyordu. Gazeteci Elena aylar önce tüm ülkeyi sarsan o korkunç olayı araştırmaya karar verdiğinde bu binanın karanlık geçmişine doğru bir yolculuğa çıkacağından habersizdi. Polis kayıtları tüyler ürperticiydi. Binanın içinde kimlikleri bile belirlenemeyecek kadar çürümüş tam yüz on beş ceset bulunmuştu. Asıl soru şuydu: bu kadar büyük bir trajedi nasıl olur da kimsenin ruhu duymadan yaşanabilirdi? Bu sessizliğin ardındaki sır perdesini aralamak isteyen Elena, kameramanı David'i de yanına alarak gece yarısı yola koyuldu. Binanın önüne geldiklerinde havayı kesif bir koku kaplamıştı. Rutubet, çürüme ve kimyasalların mide bulandırıcı karışımı sanki duvarlardan sızıyordu. David içgüdüsel olarak burnunu kapatırken fısıldadı. Bu koku bunca zamandan sonra nasıl hala bu kadar yoğun olabilir? Elena'nın cevabı net ve kararlıydı. Kayda al her şeyi. Eski kapıyı gıcırdatarak araladıklarında zamanın donduğu bir manzarayla karşılaştılar. Yerdeki fayanslar çatlamış, duvarlardaki belgeler sararıp solmuştu. Raflarda ise yarım kalmış tabut parçaları duruyordu. Gözleri duvarda asılı duran eski bir fotoğrafa takıldı. Beyaz önlüklü, gülümseyen bir adam elinde bir kül kavanozu tutuyordu. Fotoğrafın altındaki silik yazı adeta binanın uğursuz felsefesini özetliyordu. Her beden doğaya döner. Tam o sırada içeriden gelen derin, mekanik bir uğultu sessizliği bozdu. Sanki havalandırma boşluklarından biri nefes alıp veriyordu. David korkuyla kamerasını sese doğru çevirdi. Işığın vurduğu yerde merdiven altındaki bir kapının aralığından siyah bir ceset torbası görünüyordu. Üzerindeki rakamlar kan dondurucuydu. yüz on beş. Torbanın fermuarı hafifçe aralıktı. Elena titreyen ellerine engel olamayarak fermuara uzandı ve yavaşça aşağı çekti. Gördüğü manzara karşısında nefesi kesildi. İçeride neredeyse tamamen çürümüş bir kadın bedeni yatıyordu. Ama en korkuncu gözleriydi. Gözleri açıktı ve sanki hala bir şeyler anlatmak, bir yardım çığlığı atmak ister gibi boşluğa bakıyordu. Aniden yukarıdan gelen tıkırtılarla irkildiler. Tavan arası David sesi zar zor çıkan bir fısıltıyla konuştu. Elena, yukarıda biri var.
Elena tereddüt etmeden el fenerini kaptı ve çürümeye yüz tutmuş ahşap merdivenlere yöneldi. Attığı her adımda tahtalar acı bir şekilde gıcırdıyor, binanın ölüm sessizliği sanki ruhuna işliyordu. Tavan arasına yaklaştıkça o dayanılmaz koku daha da yoğunlaştı. Adeta boğazını yaktı. Tavan arasındaki küçük kapıyı iterek araladığında korkunun somut haliyle yüzleşti. İçerisi üst üste yığılmış tabutlar ve siyah ceset torbalarıyla doluydu. Bazı torbalardan sızan sıvılar zeminde karanlık, yapışkan lekeler bırakmıştı. Elena'nın fenerinin ışığı tavandaki örümcek ağlarının arasında gezindi ve sonra dona kaldı. Bir tabutun kapağı açıktı. Fenerini tabutun içine tuttuğunda kanı dondu. İçinde kurumuş ama tuhaf bir şekilde oturur pozisyonda duran bir ceset vardı. Tıpkı aşağıdaki kadın gibi onun da gözleri açıktı ve dudakları sanki sessiz bir kelime fısıldıyormuş gibi aralıktı. Tam o anda tabutun kapağı şiddetli bir gıcırtıyla kapandı. Elena'nın çığlığı binanın duvarlarında yankılandı. David panikle merdivenleri koşarak çıktı ama aceleyle kamerasını elinden düşürdü. Yere düşen kamera titreyerek kayda devam ediyordu. David yukarı ulaştığında fenerin ışığı yerde dönüp duruyordu ama Elena ortalıkta yoktu. David nefes nefese etrafına bakındı. "Elena, buradayım, ses ver!" diye bağırdı. Ama aldığı tek cevap yukarıdan gelen buz gibi bir fısıltı oldu. Her beden doğaya döner ama bazıları dönmek istemez. David dehşet içinde başını tavana kaldırdı. Tam o anda karanlığın içinden bir el sarktı. Siyah, buruşmuş ama hala hareket eden bir el. David'in çığlığıyla birlikte kamera karardı. Ertesi sabah bir ihbar üzerine binaya giren polis ekipleri içeride sadece David'in kamerasını buldu. Kayıtları defalarca izlediler. Elena'nın son görüntüsü tüyler ürperticiydi. Fenerin zayıf ışığında tavan arasında beliren bir silüet yavaşça başını çeviriyor ve doğrudan kameraya doğru fısıldıyordu. Ben doğaya dönmedim. O günden sonra Return to Nature cenaze evi mühürlendi. Ama kasaba halkı hala rüzgarlı gecelerde binanın önünden geçerken uğultuya karışan hüzünlü bir kadın sesi duyduklarını söylüyor. Geri dönmem gereken yer burası değil. Bu ve bunun gibi tüyler ürperten gerçek hikayeler için kanalımı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Güvende kalın.